Arkadaşlar merhaba. Bugün e, derslerimizde ilişkilerimizi göster, ilişkilerimizi sil seçeneğimizi e, işleyeceğiz. İlişki ekle seçeneğimizi işleyeceğiz. Aslında bir nevi yapmış olduğumuz çizimlerde e, zaten ilişkilerimizi ekleyip e, gösterip ya da silebiliyoruz. E, öncelikli olarak e, bir önceki örnekle şey yapalım, devam edelim. Ben buna bir e, dikey e, ilişkisi verdim. Daha sonra bunu yatay ilişkisi verdim. Daha sonra bunu bu şekilde çizdim. Şöyle bir çizdim, şöyle çizdim, şöyle çizdim. Ve ben şu çizgiyle şu çizgiye dedim ki sen paralel ol kardeşim. Şu çizgiyle şu çizgiye dedim ki yatay ol. Şöyle bir daire çizelim. E, şu daire ile şu çizgiye e, sen teğet gel kardeşim dedim. Daha sonra e, şunun merkezinden işte şunun ucuna gel dedim. E, hadi biz şunu şuradan şu şekilde objeleri uzat diyelim. E, şurayı silelim. Hoşuma gitmedi. Şu şekilde uzatalım. E, saçma sapan bir şu anda çizim yapıyoruz. Ee, şu noktayı biz yukarı bırakalım. Evet. Ya burada bayağı bir görmüş olduğunuz gibi önceki çizimlerde e, şu yeşil olanları görmüyorduk ya da göremiyorduk, bilmiyorum. Bunu şu göz işareti olan yerden e, ilişkileri göster gizle e, seçeneğinden e, görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bazı durumlarda bunları e, kapatmak zorunda kalabilir. Çünkü çok kalabalık ve büyük çizim olduğu zaman e, bu e, renkler gözümüze çarpabiliyor. Onun yerine sade bir çalışma ortamı için, yani çalışma çizim için e, ben gerekli olduğu yerde e, bu ilişkilerimi kaldırıyorum arkadaşlar. Tabii arkada görünüyor, yani işlevi devam ediyor ama sadece ben görmüyorum. E, daha sonra gelelim ilişkileri göster, e, ilişkileri silme komutuna ya da buradaki pasifleme komutuna. Görmüş olduğunuz gibi burada e, paralellik vermiştim ben. E, şu kısımla, yani şu kısmı paralellik vermiştim. E, işte yay komutumuzu e, yatay olarak vermiştik. E, dikey olarak vermiştik. E, burada Bir şey vermemişim ben, pardon. E, içe bir daire çizelim. Daha sonra e, şununla şu çizgiye bir, şu çizgiye nerede? Heh, T diyelim. E, şu çizgiyle de şu çizgiye T diyelim. Evet. E, gelelim ilişkileri tekrar göster kısmına. Gördüğünüz gibi e, bu çizimdeki her şey e, adı altında ya da sarkan var mı, aşırı tanımsız var mı? Mesela aşırı tanımsız vereyim bir tane. Şu çizgiyle şu T T e, diyelim ki ben teğet geldiğim, çok özür dilerim, geriye alacağım bir. Ben şunlara bir de çapa ekleyeyim ya. Sabit kalsınlar. Evet, sabit kaldı. İçerideki daire sadece e, oynar durumda şu anda. O da neden? Çapı ölçüsünü vermediğim için. E, çap ölçüsünü de vereyim. Diyeyim ki ben buna elli çapında olsun. Görmüş olduğunuz gibi şu an hepsi siyah. E, ben şu çizgiyle şu çizgiye de diyorum ki e, teğet gel kardeşim diyorum. Görmüş olduğunuz gibi e, bir tanımsızlanma olundu. Burada aşırı tanımsız dedi hatta. E, tanıla dediğimiz zaman e, bize diyor ki kardeşim teğetin senin aşırı tanımlı. Tekrar ilişkileri göstere geldiğimizde çizimdeki her şey dediğimiz için zaten bakın burada çözümü zaten direkt özetliyor bize. Ya da burada sarkan var mı, aşırı tanımlı, çözümsüz var mı, bakın e, problemli olan çıktı. İşte dıştan var mı, bağlantılı içe tanımlı, kırık seçili objeler falan filan her şeyi gösterebiliyor filtreleyerek. Biz bu çizime ait her şey diyorum. E, bu T kısmı e, aşırı tanımlanmış ve bize program diyor ki bu böyle olmaz kardeş. E, ben bunu gelip pasif kısma aldığım zaman, bakın pasiflendirdiğim zaman ekranda da göründü şu e, siyah grimsi bir renge büründü diğerine nazaran. E, bu şekilde e, okey deyip tamamladığım zaman bir sıkıntıyı göstermeyecek. Ama tekrar e, o fazla, yani gerek yok derseniz buradan gelip e, silebiliyorsunuz arkadaşlar. Geri alıyorum. E, buradan o özelliğin üzerine tıklayıp gördüğünüz gibi diğeri de mavi oldu. E, üzerine tıklayıp e, delete tuşuyla da silebilirsiniz. E, göster gizle seçeneğimiz e, bu şekilde arkadaşlar. E, aslında bir nevi ilişki ekle de e, biz onu yapmış olduk. Yani çizerken yapmış olduk. İki e, şöyle vereyim mesela, şuradaki teğetli kaldırayım ben. Bir de şuradaki teğetli kaldırayım. Şu ortaya doğru çekelim. E, ilişki ekleye gelirsem inşallah. E, ekleye geldim. İşte şu daireyi çizdim. Sonra şu çizgiyi seçtim. Şuradan teğet ver dedim. Okey ver dedim. İlişki ekleme budur. E, ama biz bunu kısa yoldan e, bir çizgi dairemizi seçtik. Sonra çizgimizi e, C T R L basılı olarak seçtik. E, teğet ver dedik. Bu da ilişki vermiş oldu. Yani aynı şeyleri başta e, çizim yaparken biz e, yapmış oluyoruz. Anlatacaklarımız bu kadar olsun. E, Aşırı tanımlamada zaten e, tanımlı olma şeyini gösterdik. E, çizimi onar e, seçeneğine de e, bir sonraki videoda başlayacağız arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.